Kaskosu olsa da bunu yapabilirler. Yeni model işte premium segment araçlar dışında bu tür şeyleri yapma ihtimalleri var efendim.
Şimdi kaskosu varsa mesela böylesi bir durumda deprem sonrasında kasko karşılamıyor mu mesela pert olan hani o araçların?
Bunlar için bir sorun yok ama bu sadece 535 binlik bir araç.
Evet.
Toplam 1 milyon araç zarar gördü.
Evet.
1 milyon aracın da %70'i ağır hasarlı ve onarılamaz durumda.
Anladım. Peki şimdi bu dolandırıcılar bu araçları nasıl kullanıyor?
Bu
Ne yapıyorlar? Yani ne işlerine yarıyor? Hani hurda olarak evet, bir de şasi numaralarını kullanıyorlar. Bunun önüne geçmek mümkün değil mi? Yani nasıl bu suistimal önlenebilir?
devlet kontrolünde olup bu şasi ve plakalı araçlar trafikten silinmediği müddetçe maalesef önüne geçilemez. Çünkü işte
Tamam, nasıl olacak peki o? Ya devlet kontrolü derken şimdi normalde orada bir araç tamam pert oldu. Tamamen kullanılamaz halde. Sahibi de sattı. Bu nereden anlaşılacak?
evet.
Yani şeyden mi işte şasi numarası, o zaman bu araba beyaz renkli şu marka şu model bir arabadır. Trafikte kontrolde çıktığı zaman
10 ile kayıtlı plakalı araçların tamamının deprem sonrası satışı yapıldığında bu araçların kontrolü o şekilde ilerlemezse maalesef yapılmaz. Çünkü bu arabaların ikinci ele dönüştürülmesi, onarım yapılması çok mümkün araçlar değil. Deprem bölgesinde ben de gittim, bu arabaları gördüm. Bu arabaların yeniden trafiğe kazandırılması gibi bir durum maalesef söz konusu değil. Bunlar kötü niyetli insanların eline geçmesi için bir engel sistem konulması gerekli şu an için.
şimdi tamam daha iyi anlamak için, yani bizi izleyenlerin de daha iyi anlaması için tamam o aracı aldılar.
Hı hı.
Şasi numarasını kullandılar başka bir araçta. Bu ne sağladı? Yani o diğer aracı legal bir araç haline mi getirdi? O aracın normalde hukuki durumu ne ki? Yani onun şasi numarası ona geçiyor.
Şöyle diyelim ki elinizde beyaz bir Megane var.
Evet.
Bu araba pert olmuş, kullanılamaz halde.
Tamam.
Bu kötü niyetli insanlar aynı şekilde beyaz birebir bir Megane çalıp bu çaldıkları Megane'ın şase numarasını, motor numarasını vesaire komple kesip bu hurda olarak almış oldukları deprem bölgesindeki araçların tüm motor şase bilgilerini o araca geçirerek böyle bir suistimal olma ihtimali yüksek.
Anladım. Yani farklı şekillerde çalınmış ya da çeşitli suçlara karışmış diyelim araçları bir şekilde bu hasar görmüş araçların şasi numaralarıyla normalleştirmeye, trafikte kullanılır hale getirmek.
Evet.
Peki bakıldığında bunu herkes anlayabilir mi? Araç aynı, plaka aynı, şasi numarası aynı Ama araç o araç değil. O change olarak ifade ettiğiniz araba. Bu nasıl anlaşılır? Yani oradaki oynamadan mı anlaşılır? Gözle anlaşılabilir mi?
Distribütör servislere giderek arabanın diyagnoz cihazları vardır. İşte bu arabanın geçmişinde neler yapıldığını gösterilen vesaire. Orada kilometresinden hangi tarihte bakım yapıldığına kadar tüm tamamını döktükleri bir sistem, cihaz var. Bu cihazlara bağlanarak ancak anlaşılabilir.
Evet.
Onun dışında
Biz yani baksak çıplak gözle anlamayız.
bazen bizi... Yok efendim, anlama ihtimali olmayabilir.
Dolayısıyla şimdi araba alacaklar da dikkat etmesi lazım. Mesela bu arabalar satışa da çıkarılabilir. Haliyle orada da siz gittiniz gördünüz çok fazla araba var diyorsunuz.
Tabii.
Yani 1 milyon araçtan bahsettiniz. Ama bu böyle kısa vadede de çözülebilecek bir şey gibi durmuyor sanki. Hani yıllara, evet, yıllara yayılabilecek bir şeyden bahsediyoruz.
Sadece sadece tabii. Sadece kaskolu araçlarda geçmişine dair bir tramer bilgi kaydı olacak. Kaskosu olmayan araçların hiçbirinde bu şekilde bir araç geçmişi görmek, sorgulama ihtimali olmaz maalesef.
Evet. Turan Bey çok teşekkür ediyoruz.
Burada teşekkür ederim.
Çok ciddi bir mesele bu. Ama öyle kısa vadede de çözümlenebilecek bir durum gibi görünmüyor. Çünkü zaman içerisinde de bekletip bu araçlar yine satışa sunulabilir.
Maalesef.
Araç alacak vatandaşlar da aman dikkat diyelim. Yani bu kontroller iyice yapıldıktan sonra o araçları satın almakta fayda var. Çok teşekkürler uyarılar ve bilgiler için sağ olun.
Hayırlı akşamlar dilerim.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Efendim liselere geçiş sisteminde uygulanacak merkezi sınava ilişkin kılavuz.